Ne oluyor ya? Oo! Pomni! Pomni bana bir mesaj atmış. Bir dakika, ne oluyor ya? Uyuyordum ben. OSF şu anda tam uykuya dalmak üzereyken gecenin 3'ünde pomni.exe bana mesaj attı. Şu anda siz de ekranda görüyorsunuz. Okan şu anda evine geliyorum, saklanacak yer diyor. Hayır Pomni, sakın evime gelme. Çünkü ben uyuyacağım. Çünkü ben uyuyacağım. Abi zaten uyuyordum ama Pomni bana yazdığı mesajla uyandım. Evime geleceğini söylüyor ama ben uyuyacaktım. Ne yapacağım şimdi? OSF uykumdan oldum ya. Zaten zor uyuyorum. Şimdi ben nasıl geri uyuyacağım? Ben de seninle uyurum Okan, ne? Bir dakika, ne oluyor lan? Abi biliyorsunuz daha önce Pomni bana aşık oldu videosu yapmıştım. Galiba o yüzden benimle uyumak istiyor. Uykumda işini bitiririm ha. Abi bana aşık olduğu için uyuyacak diyecektim ama uykumda işimi bitirecekmiş. Hayır, öyle bir şey sakın yapma Pomni. Ya da sarılıp uyuruz. Ne oluyor lan? Abi psikolojimle alay ediyor şu an resmen Pomni, görüyor musunuz? Artık psikolojim bozuldu. Beni öldürmek mi istiyor yoksa beni seviyor mu anlamadım. Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun ya benden? Ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım Pomni. Sakın gelme. Sarılıp uyuyalım o zaman diyor OSF Sizce Pomni benimle normal uyuyacak mı? Yoksa uykuda benim işimi bitirecek? Ne yapacağım şimdi ben? Tamam, uzak dur benden. Tamam, uzak dur benden. Şimdi videoyu kapatacağım ve uyumaya geçeceğim OSF Ailesi. Geleceğim Okan, seninle beraber uyuyacağız diyor. Aa, ne diyeceğim ben buna şimdi abi? Tamam ama bana zarar verme Pomni. Bana zarar verme Pomni. OSF Ailesi, sizce Pomni'ye güvenebilir miyiz? Bana zarar mı verir yoksa benimle normal uyur mu? Ne oluyor lan? Şeytan emojisi attı, sildi, gördünüz mü? Tamam Okan dedi ve sevgi emojisi attı. Az önce attığı emoji gördünüz mü çocuklar? Neyse, ben burada ekran kaydını kapatıyorum ve şimdi sizinle birlikte eğlenceli dijital sirk animasyonları izleyelim. Bakalım Pomni evime gelecek mi? Gerçekten de benimle uyuyacak mı? Veya bana uykumda zarar verecek mi? Hepsini göreceğiz. OSF Ailesi battaniyemi üzerime çektim ve şimdi sizinle birlikte psycho çılgın eğlenceli bir dijital sirk animasyonu izleyeceğiz. Başlat. Evet, izliyoruz. Aa, Jax'ın doğum gününü kutluyorlar. Şu an baya böyle yatarak izliyorum arkadaşlar ama biz bir aileyiz. Sıkıntı yok. Aa, bu ne? Pomni neye kızdı lan? Pomni hediyelerini mi çalacak yoksa Jax'ın? Ne oluyor? Jax'a bakın lan, ne olmuş? Aa, havuç aldı Jax'a. Jax biliyorsunuz bir tavşan. Ve ona en güzel hediye tabii ki havuç olur yani. Aa, pasta getirmiş Ragatha da ona. Ragatha'ydı değil mi lan bu? Evet, Ragatha. Aa, Jackson daha çok sevdi ve Pomni kıskanıyor şu an. Bu ne lan? Bu ne? Yeşil değişik bir sıvı getirdi. Ne oluyor Pomni? Oo! Pomni iksir mi yapıyor şu an? Oo! Orayı satayım. Abi ne oluyor görüyor musunuz? Yine böyle psycho çılgın animasyonlar izleyelim. Bu like'larınızı yorumlarınızı belli edin. Ne oluyor?
Oo, duvar <laughs> havuç kocaman olmuş abi o iksir sayesinde ve <laughs> Jax da içinde o havucu yemiş abi. Sanırım doğum günü diyor. Doğum günü kutlu olsun diyor Kane'de. Ama biraz tuhaf bir doğum günü oldu bence. <laughs> Gördüğüm en çılgın doğum günü olabilir olsa fecersi. O ne oluyor? Kek için kavga ediyor şu an Pomni ve Jax. Benim benim diye kavga ediyor. Kane geldi. <laughs> Kane abi onlar yüzünden uykusundan uyandı şu an ve bağırıyor onlara. Ne oluyor? Ne yaptılar? Aa! Pomni ve Jax birbirine girdi, bu ne? Artık tek bir vücut oldular, şuna bakın. Abi gerçekten çok çılgın olduğunu söylemiştim. <laughs> Kafayı yediler. Sessizlik diyor. Bir dakika lan, ne oluyor? Evden bir ses mi geldi? Bana mı öyle geldi? Ha, galiba sadece çok aç olan karnımın gurultusu olabilir. Her neyse devam edelim. Bu ne? Kadınlar tuvaleti, erkekler tuvaleti. Aa, <laughs> abi ne olacak? Jax erkek, Pomni kız. Nasıl olacak şimdi? <laughs> İkisi de ayrı bir şekilde tuvalete gitmeye çalışıyorlar. Orta yerden cart diye kesilecekler şimdi. Bu ne? Oh! Aa, hayır hayır hayır. Yine birlikteler abi. Kurtulamadılar birbirlerinden. Catnap mi çıktı tuvaletten? <laughs> Oo, ne oluyor lan? Ne çarptı onlara? Aa, Jax işini halletti ve aa, bir daha bunu asla görmemeliyim diyor. Ne gördü acaba Pomni? <laughs> Bu ne lan? Drillman hazır mısın? Neye hazır? Hazır değilim dedi ama. Oo! Drillman'den kaçıyorlar şu an. Drillman'den kaçıyorlar. Ne oluyor? Koltukları fırlattı. Orada durun diyor. Oo! <laughs> Drillman, Jax ve Pomni'ye saldırıyor. Nasıl kaçacaklar? Ne oldu lan? Abi duvara vurmuş ya. Duvara toslamış. Ben şöyle biraz da döneyim, götümü böyle izleyeyim. Oha, Drillman fena cortladı abi ve ooo, gizli bir cupcake odası. Hey, gördünüz mü? Catnap. Oo, <laughs> abi obez oldular. Bu ne, kocaman oldular. Aa, ne oluyor? Ragatha geldi. Oh, Jax hamakta sallanırken abi, uyurken Ragatha onu böyle trolledi şu an. <laughs> Nasıl oluyor? Aa, palyaço da burada. Kaufmo. Kaufmo'ydu değil mi bunun adı? Yazıyor bana. Aa, ne oluyor? Kaufmo'ya bir şey oluyor lan. Canavara mı dönüşecek? Oh no dedi. Hayır abi, onlar yüzünden şu an palyaço canavara dönüşecek galiba. Ne oldu lan? Aa! Lan Ragatha bebek oldu. Abi yanlışlıkla Ragatha'yı bebek yaptılar. Kane de Pomni ve bunlar neydi kuklanın adı, unuttum. Onlara masal anlatıyor ama FNAF hikayesi. <laughs> Five Nights at Freddy's abi, nasıl uyuyacaklar, kabus görürler. Oo!
Bebek Pomni ve bebek kukla uyandı, şu an ağlıyorlar şimşek çaktığı için. Emzik verdi onlara Kane, evet. Aa! Lan niye vurdu? <laughs> Oh, ağlıyorlar abi, yazık ya. Her like Pomni'ye bir emzik olsun o zaman. <laughs> Ne oluyor? Aa! Catnap geldi abi. Bu soğuklarda da sokaktaki hayvanlara lütfen yardım edelim arkadaşlar. Bakın Catnap de ne kadar üzgün görüyorsunuz. Sokaktan gelmiş. Bir fikir buldum diyor Kane. Ne buldu fikir? Çok merak ettim. Aa, saç kurutma makinesiyle kurutuyor. Oh, kabardı, her yeri kabardı Catnap'in. Bir dakika, kediyi onlara mı getirdi? Abi hayır. Bakın böyle çocuklara kedi alıyorlar abi ama o çocuklar ilgilenmeyince sokağa bırakıyorlar. Çok yanlış. Aa, ne oluyor? Catnap. Oo, Catnap canavar mı oldu lan? Ha, onları tamam. İyi yaptı onları. Teşekkür ederim diyor Kane de. No problem. Bak Kane de uyuyor tekrardan. Abi gerçekten çok çılgın, çok garip animasyonlar. Sizler ne yaşıyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Aa, bu Jester değil mi Garten of Banban'daki? Bu ne lan? Bu nasıl uygulama? Değişik bir uygulama. Buradan kendine arkadaş mı buluyor bu kukla, ne yapıyor? Kapı çaldı, ne oluyor lan? Kim var kapıda? Oo! Gerçekten oradan kendine bir arkadaş bulmuş. Ne oluyor? Saçımın hali ne ya? Aa, kendi oradan bir arkadaş bulmuş ve arkadaş da çiçekle gelmiş. Bunlar sevgili olacak galiba. Kapıyı kapattı. Ne oluyor lan? Oo, korkunç biri çıktı. Oo, üç kafalı bir kukla çıktı. Anasını satayım, bu ne? O sırada diyor. Aa, Jax Pomni'ye hediye almış. Pomni'nin onu öpeceğini hayal ediyor. Sizce böyle bir şey olur mu? Bu arada yakında drone'la dijital sirki kameralara yakaladığım video gelecek. Şimdiden spoiler olsun, o videoda öpme var. Gerçekten o videoyu da merakla bekleyin. Like'larınızla, yorumlarınızla beklediğinizi anlayayım. Ne oluyor? Lan kuklanın kurdelesini aldı ve hediye paketini o şekilde paketledi. Abi bu ne? Aa, bu kukla da nasıl sinirli görüyor musunuz? Yazık oldu şu an. Bayılmış mı? Ne oluyor lan? Bir dakika. Kapıdan bir ses geldi. Yemin ederim kapıdan bir ses geldi. Şu anda Pomni buraya gelmiş olabilir. Ben hemen ekran kaydını kapatıyorum ve bakalım Pomni gerçekten evime gelmiş mi ve benimle uyuyacak mı? Bunu göreceğiz. OSF ailesi, şu anda kamerayı elime aldım ve salona doğru bakacağım. Çünkü yemin ederim birinin yürüdüğünü duydum. Bir dakika, şöyle salona doğru geldim. Bakalım gerçekten Pomni gelmiş. Oo, Pomni! Pomni! Aa, bana doğru geliyor Pomni. Görüyor musunuz? Oh, benim hemen yatmam lazım. Hemen yatmam lazım. Pomni geliyor, Pomni geliyor. Hemen yatacağım. Şu anda hemen yatacağım. Ve bakalım Pomni bana ne yapacak? Hayır, geliyor. Odaya girmek üzere. Odaya girmek üzere. Ben yattım.
Ay. Ne oldu ya? Pomni geldi mi? Aa! Ananı satayım. Pomni yanımda yatıyor. Şu an görüyor musunuz o sefecalesi? Pomni şu anda yanımda yatıyor. Oo, ne yapacağım lan ben? O sefecalesi, şuna bakın. Pomni şu anda yanımda yatıyor. Hayır. Uyumaya devam etmeliyim. Bana zarar verir mi sizce çocuklar? Uyumaya devam etmeliyim yoksa hemen kaçmalı mıyım bilmiyorum. Hayır, Pomni yanımda şu an görüyor musunuz?